Merhaba gençler, videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önceki videolarımızda şöyle bir şey söylemiştik. Problem konularımızı on iki Şubat'ta bitirebilmek için geometriden ödün, geometriden ödün vermek gerekiyordu. Şimdi bunu yaptık. Geometri bakmadım bir hafta boyunca. Problemlere asıldım bir hafta boyunca ekstra olarak da. Ve bu yine olmadı. Yine ulaşamadım problemler hedefime. Şimdi şöyle daha ayrıntılı bir hesap kitap yaptım. Bu hesap kitapta da bir soruya dört dakika ve baktım işte problemlerin genel kaç tane soru olduğuna. Bir soruya dört dakika verdim. Bir de konu izleme kısımlarını da hesapladım. üç konu var. Artı üç kitap bitireceğim yanında. Kitap dediğim, e, o bölümün o kısmı, yani o konunun o kısmını bitirmek anlamında. üç bu, bu şekilde video, konu anlatım, üç tane de kitap bitireceğim. Bunları hesapladığımda yaklaşık bir yirmi dört saatlik bir zaman dilimine ihtiyacım var. Bu da benim haftalık dört günlük çalışmama denk geliyor. Zaten haftada beş gün çalışıyorum. Yani on iki Şubat'lık hedefimizi on dokuz Şubat'ta gerçekleştirebileceğiz. Şimdi geometri kı-, kısmında da şöyle bir şey var. Tabii iki haftadır geometri bakmamış oluyorum bu durumda. Ee, geometri hakkında bunu biraz düşüneceğim. Biraz bakacağım neler yapabilirim, nasıl bir program çizebilirim şeklinde. Biraz bir onu düşünerek hareket etmen gerekiyor. Çünkü geometride yüz tane video var ve bu yüz videonun tıkır tıkır izleyeyim geçeyim, yok onu izleyeyim çözeyim hemen bitsin, o şekilde ilerlemiyorum. Bildiğim bir konuya bir hafta veriyorum. Yani bir günde bir saat geometrik çalışıyordum. Son iki haftadır yapmıyorum geometri hedefime ulaşabilmek için. Yani şimdi gençler özetle ekstradan bir hafta daha vermem gerekiyor bu problemlere. Ekstradan bir haftalık bir geometriye ara vermem gerekiyor. Geometride son üç konu kaldı. Bir soruya dört dakika artı videolar, konu anlatım videoların süreleri eklendi ve yani ayın on dokuzunda bu geometri, pardon problemler bitmiş olacak. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekstra olarak bu benim problemler hedefime ulaşamamam falan biraz çok yorucuydu. Yani altı saatin normalde dört saati verimliyken iki saati biraz sıkıntılı geçerken iki üç saati verimli, iki üç saati sıkıntılı. Hatta bir gün altı saatin hepsi de sıkıntılı geçti. Yani bu sıkıntılı geçti dediğim şeyler ya böyle tıkır tıkır soru çözemiyorsun. Bir şekilde bir odak kayıyor, bir şeyler oluyor. Yani bunun en büyük nedeni de yani bu hafta ülkenin durumu neden oldu buna. Yani odaklanamıyorsun. Sürekli bir dram var, sürekli bir haber var. Olmasın demiyorum. Sadece bu durumu sa-, e, söylüyorum. Yani bu yüzden biraz zor bir haftaydı. O yüzden hedefime ulaşamadım. Yani biraz ufaktan ufaktan, e, çalışmamız da gerekiyor. Bunun da hepimiz farkındayız. Çok az bir süre kaldı. E, şu an söyleyecek herhangi bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.